Peki kolajen demişken kolajenle ilgili düşüncelerinizi, yorumlarınızı alabilir miyim hocam? Ağız yoluyla alınan kolajenler özellikle toplumda bazı doktorlar diyor ki kolajen ya da işte hyaluronik asit tarzı da bir takım vücudu destekleyecek şeyleri ağız yoluyla almanın çok da anlamlı olmadığını savunanlar da var.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Ben mesela alma taraftarıyım yani kendi adıma ama doktorlar da bu konuda evet, doktorlar da bu konuda ayrışıyor ama bazı doktorlar diyor ki mesela kolajenin yanında işte başka başka bir şeyler de almanız gerekiyor.
Kullanıyor musunuz kolajen? Evet. Hı hı.
Sindirimi destekleyen gibi gibi.
Evet.
Bu konudaki yorumunuzu da merak ettim.
Şimdi şöyle, kolajen özellikle biz tabii ki dışarıdan alınması, takviye olarak alınmasına karşı değiliz. Doğal besinlerle mesela atıyorum kelle paça çorbası.
Evet.
Mesela çok toplumda bilinen bir şey bu.
Kelle paça, ayak paça, <laughs>
Kelle paçada evet ayak paça
bolca kolajen.
bu tarz besinlerde çok fazla kolajen var. Bunların tabii ki tüketilmesini öneriyoruz hastalarımıza. Doğal besinlerden ziyade aslında bizim uyguladığımız bazı yöntemler var. Şimdi konudan konuya atlamış oluyorum ama hani
Yok, bence önemli hocam. Bunlar toplumun bilmesi gereken şeyler.
evet.
Dolayısıyla atlayalım.
Hı hı.
Hiç sorun değil. Gene döneriz.
Gene döneriz, unutmayın. Kolajenin üretimi çok önemli. Vücut zaten bu kolajeni üretiyor. Fakat mekanizma yaşla beraber yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Ortalama işte 35-40 yaşından sonra kolajen üretimi baya baya bir düşüyor. Sonrasında biz bu kolajen üretimini desteklemek için bazı takviye işlemler yapıyoruz. Mesela eksozom tedavisi, kök hücre tedavisi.
Hı, evet. Bir sonraki sorum aslında kök hücre tedavisiydi. Çok güzel oldu.
Çok hızlı gittik.
Dolayısıyla onu da aradan çıkarıyor olacağız.
Evet.
Buyurun lütfen.
Şimdi